Evlenmeden önce sizlere
Kolay geliyor da yarım saate kusarsınız bak söyleyeyim.
döndüğümde süper videolar yapacağız demiştim. Onlardan bir tanesiyle karşınızdayız. Felaket bir şey yapıyoruz. Daha önce dünyada yapıldı mı bilmiyorum. Yapıldıysa da ya David Blaine yapmıştır ya Criss Angel yapmıştır. Çok saçma bir şey. Her türlü güvenlik önlemlerini almış olsak da anlatıyorum ne yapacağımızı. Arkada bir tane camdan kafesimiz var. Bunu biz kendimiz yaptık.
Hızlı hızlı geçeceğim bir bakayım şöyle.
Ona bir makara sistemi yaptık ve arkada görmüş olduğunuz vinç o camı 40 metre yükseğe çıkartacak ve ben 40 metre yüksekte gece kalmaya çalışacağım.
Kaç metreye çıkacak onu merak ettim.
Onun için de berbat rüzgar var. Biz her türlü güvenlik önlemini almış olmamıza rağmen çok tehlikeli bir şey yapıyoruz.
Yüksek.
Kesinlikle denemeyin. Onu da hatırlatmakta fayda var. Na gel göstereyim. Önce kafesimizden başlıyorum.
Oğlum abarttı diyorsun da kardeşim 40 metre yukarısı az buz bir rakam değil. Bak Boğaziçi Köprüsü, 15 Temmuz Şehitler Köprüsü 62 metre olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi onun yüksekliğini hesap et. 20 metre aşağı in. Az buz değil yani.
Bunun dışına biz böyle metal bir çerçeve yaptık. Arasına da camları koyduk. 400 kiloluk bir kafes bu aslında. Bu yukarıda böyle rüzgardan pat küt sallanacak. İçinde de ben varım. İnşallah başıma bir şey gelmez. Şurada şöyle sistemlerimiz var sağlam olması açısından. 8 yerinden buna zincir bağlı ve zincir ortak bir noktaya bağlı. O noktaya vinçi asacağız. Buradaki vinç, abilerim selamlar. Şu galiba bizim vinçin kontrol paneli.
He 10 katlı bina falan ediyor aşağı yukarı.
Ben ilk defa böyle vinç görüyorum. 4 milyon TL'lik bir vinç. En iyi vinçlerden bir tanesi. Bu yeni vinç zaten değil mi abi?
Grebcim 32. ayın hayırlı olsun.
Bu da böyle uzaktan kumanda sistemi bunun.
Evet.
Neler yapabiliyoruz?
Ayaklar açabiliyoruz.
Aç abi. Bak, ayak çıkıyor. Bu ayaklar da bu arada vinçin düşmemesi, devrilmemesi için değil mi?
Terazi al, tabii denge.
Aynen.
Denge.
Yani şu ayakları açmadan biz bunu kaldırmaya çalışırsak ben havadayken vinç düşer. Ben de yok olurum. Hayatım biter. Çok güzel olmaz.
O seni ağırlığında düşmez ya.
Bayağı rüzgar var burada bu arada. Rüzgar da artıyor. Hadi bakalım gece ne olacak.
Rüzgar sıkıntı.
Açalım abi. Başka ne yapıyoruz peki bunu sabitlemek maksadıyla?
Ayaklarla sabitledikten sonra tekrar buradan kontrol panelinden üst tarafa geçeceğiz. Üst taraftan sizi askıya alacağız.
Tamam. Ha peki. Bu alet kaç metre yükseğe kadar çıkabiliyor?
60 metreye çıkıyor.
60'a çıkıyor. Biz bugün 40'tayız. İşte güvenlik
Bu ne? Ahmet Gezmiş'i ne kadar tanıyorsun? <laughs> Ya bak. Sıçtık gene amına koyayım. Sıçtık. Neredeydi ya? Dur. Burası mı değişti? Nerede YouTube ya?
önlemleri sebebiyle, rüzgar sebebiyle belli bir yüksekliğin üstüne çıkmıyoruz. Sağlam bir alet değil mi bu?
Çaycı cevapları yazsana bana ya.
Kaza olasılığı şu an sıfır.
Hadi inşallah.
6 tane denge ayak üzerinde duracağız.
Abi benim şansıma bak, dengem kaybolur, ben cama çarparım, cam patlar, aşağı inerim. Olur mu?
Kendi ağırlığından devriliyor.
Olur yani benim şansıma, olmasın. Ver ben de bir şeyler oynatayım ya.
Ha o uzadıkça dengesi mi kayboluyor?
Ha, biz bu ayakları mı açtık sadece? Ver abi. Oy.
Bununla Bunları açabiliyoruz. İleri doğru gittiğimiz zaman
Açalım. Açayım mı? Açıyorum, açtım. <laughs> Bunu da açıyoruz. Tamam. Bu ayakların direkt yerle temas ettirmiyoruz. Bunların altını takozla destekliyoruz.
İşte o bana biraz saçma geldi ya.
Daha sonra ayakları takoza sabitleyeceğiz ve vinçimizi kaldıracağız. Ben de bunun üstünde yukarı çıkacağım. Şunun üst kısmına oturacağım. Ayaklarımı sallandıra sallandıra yukarıya kadar 40 metreye çıkacağım. Sonrasında içine ineceğim. Abilerimiz burayı hazırlarken gelin biz de eşyalarımızı yerleştirelim. Haydi.
Oha lan yarım ton var mı bu?
Böyle. Burada hemen mandala var.
Ben dinlemedim orayı. Dur videoya odaklanacağım.
Açıyorum buradan. Ben yanlışlıkla içeriden bir şekilde bu kapıyı açarsam ölmeyeyim diye buraya da iki tane kilit sistemi yaptık.
Güzel videoymuş.
Altlı üstlü. Buradan böyle ben içeri girdikten sonra bunları sabitleyeceğiz. Eşyalarımızı yerleştirelim.
400 kilo.
Bakın zincir de burada zaten. Buradan bu makaranın tam şuradan vinç bunu kaldırıp çekecek. Ben de yine de ekstra güvenlik olması amacıyla ben de bir yere bağlı olacağım. Ben buradan arada yukarıya çıkıp aşağı inebileceğim. Yukarı çıkarken de burada oturarak çıkacağım. Hadi eşyalar. Uyku tulumumuz var, masamız var, açılabilir. Sandalyemiz var.
Altına sıçacak bu arada ya.
Burada eşyalarımız var. Bunlar da bizim ışıklarımız.
Abi videoyu çekmiş, Orkun para vermiş midir?
Ayıyorum.
Belki aleti kiralamış olabilir, bilmiyorum.
Ne? Klip mi? Düşük bütçeli. Aramadığım yer kalmıyor seni sabahtan
İşte İbrahim onu düşündüm. Ben bu vinçe 4-5 ton malzeme kaldırıyorum dedin ya. Yani 400 kiloluk bir şey bile olsa o vinci devirecek bir ağırlık değil. Millet neler kaldırıyor lan bunu. Bak diyorsun 4 ton 5 ton diyorsun.
yatana kadar. Ya Hadise ya Soner Sarıkabadayı şeyi klibi değil mi tam?
Oy 7 sku 20 tane abonelik atmış.
Bu ne? Sandalyemiz var.
Yapma.
Ulan evime basmış herkes ya. Ben buraya yatacağım. Dur şunu şöyle atalım.
Kesene bereket.
Ay. Şimdi hazırlıklarımızı tamamlıyoruz. Hava kararmadan yukarı çıkmamız lazım. Emniyet kemerimizi takacağız. Ben çünkü yukarıya da bağlı olacağım. Sonra vinci kaldırmaya başlayacağız. Gel abi takalım onu.
Orkun'u nereye bağlayacaklar? Vince mi? Mantıken öyle yapmaları lazım ama.
Ha dur, şey yapabiliyor muyuz? Burada beni ona bağlayabileceğim bir şey var mı?
Üstü ızgaralı.
Kaldırsan beni. Kendimi kaldırayım, tartıyor mu ya alet? Abi bu alet kaç ton taşıyor?
80 ton kaldırma kapasitesi.
80 ton kaldırıyor. Ben de
Ya 80 ton kaldıran alete 400 kilo devirir dediniz ya. Amına koyayım.
işte balayında biraz fazla yemişim. 60 ton falanımdır değil mi? Baba kim var mıyım 60 ton? Kalkıyorum. Det det dere dere det det dere dere. Arka sokaklar olacak çok. Görevimiz tehlike olmayacak ama aha gidiyorum.
Oo taşaklar gitti.
<laughs> Bir şey diyeceğim, bu çok komik. İnsanın kendi kendini kaldırması kadar saçma bir şey yok herhalde. Gidiyorum ben, istediğim kadar gidebiliyorum herhalde öyle.
İşte abi asıl güzel olan bu haldeyken 60 metre çıkartacaksın Orkun. Siktir et kafesi mafesi işte bak sapasağlamsın. Çaprazlama bir daha bağlasınlar yardır yukarı. Oğlum çok güzel olmaz mıydı ya? Bak içim çekildi. Harbiden bu şekildeyken çıksa 60 metre. Ya da hadi 40 metre.
<laughs> Ben böyle dururum oğlum 24 saat.
<laughs> Rüzgardan var ya bam gibi. <laughs>
Geri geliyorum. Oğlum bu çok iyi. Ben bir tane vinç istiyorum. Bana bir tane vinç alın. Vinç sponsoru yok mu? Ne bu vinçlerin markası? <laughs> Cat mi yapıyor bunları? Kim yapıyor? <laughs> Oğlum bir şey diyeceğim. Hayatımda daha keyifli bir şey görmedim. <laughs> Adam asmaca. Real time. Tamam abi. Hadi aletle gidelim. Bunu ulaşım aracı bile olarak kullanırsın. Bak evin üstüne bir tane böyle bir şey koysan ofise kendimi böyle kumandayla bırakırım. Yeni fav aracım ya. Ne bunun adı? Vinç. Bunun özel bir ismi vardı. Vinç değildir bu. Her şey vinç çünkü.
Oy hayal ettim bir an böyle tık tık koptuğunu onların.
Son kontroller mi? Evet, her şeyi test ediyorum abi. Bütün aletleri tek tek test ediyorum çünkü 400 kilo şeyle birlikte aşağı inersem yokum bir daha yani.
Oo.
Vallahi ne düşünüyorum? Dev gerginim. Hiç mutlu değilim hayatımdan. Kafası geldi, kafası şimdi geldi aynen. Yani ne kadar güvenlik önlemi alsak da yapılacak iş değil. Fear Factor falan yapmamıştır böyle bir şey yani. Gördünüz mü? Ben hiç görmedim böyle manyak bir şey. Şöyle sıkıntılarımız var.
<laughs> Son anda atlarsa bir şey olmaz tabii.
Mesela diyelim ki ben bunun üstünde çıkacağım buraya çıkarken.
Şey testlerini incelediniz mi siz? Bir düşen bir asansör içindeyken son anda zıplama olayı. Yani fiziken mümkün değil tabii ama öyle zıpladığın zaman hayatta kalıyor musun abi diyenler var. Ya Dısku niye sürekli babam olur musun yazıyorsun ya? Manyak mısın oğlum? At bir 1000 tane abonelik bakalım. <laughs> Tövbe yarabbim manyak mısın oğlum? Niye yazıp yazıp duruyorsun şeyi? Ha bir de şey de değil yani cevap verilebilecek bir şey de değil. Daha kötü zıplamak. Onun bir yerde araştırmasını yapmışlardı. Bak çaycı bulabilirsen bir bak onun bir formülü olacak. Asansörde zıpladığın zaman yere çarpmadan önce hayatta kalıyor musun diye bir zımbırtı vardı. Usta ben bunun fabrikasında çalıştım. O açılan ayakların bir tanesinin dengesiz olması halinde ucuna bir şey takmasam bile devrilme ihtimali var. Bilginiz olsun. Vallahi doğrudur herhalde, ne diyeyim bilmediğim için.
Oradan düştüm mü? Yine bir 3-4
Zıplaman imkansız zaten ama öyle bir hayal var ya. Onu bir yer araştırmışlar. Kaan'cığım hoş geldin.
metre düşüyorum. 3-4 metre düştükten sonra sabitleniyorum. O sırada cama girebilirim, bu sallanabilir.
Lonis hoş geldin.
Ya her şey geçtim. Olası en büyük tehlike burada vinçin devrilmesi. Vinç devrilirse hiçbir yedek bir
Geçen gün ev vlogunu izledim senin. Ne güzel evin var maşallah ya.
şey yok. Vinç çünkü yani. Evet, giriyorum, gidiyorum. Şans dileyin bana. Giriyorum içeri. Şimdi şu da bir şey olursa halatımız.
Beta QR hoş geldin.
Şimdi atıyorum, diyelim ki bütün her şey koptu. Kafes düşmeye karar verdi. Bu beni tutacak. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Bu 400 kiloluk kafes bir anda aşağı ineceği için benim şu aradan geçmem çok mümkün değil. Aradan geçsem de muhtemelen çoğu kemiğim kırılmış olarak geçeceğim. Ama yine de ölü geçmekten iyidir bence aradan. <laughs> Gereksiz şeyler yine. Şu an 9 falanım, yukarı çıkarken daha da kötü olacak ki şurada oturarak aşağının yükseldiğini görerek çıkacağım. Çok kötü. Bağlı mıyız? Ben ama ortadan çıkacağım değil mi o
<laughs> Yolladı bak. How to survive a falling elevator.
Not every elevator and seal you inside one square, according to science.
Dur bakarız buna. Bekle.
O zaman. Yes. Çıkıyorum. Uy. Nereye doğru oraya döneceğim. Şuraya öne mi oturayım?
Şu ana kadar iyi bak, bekle. Taşaklı adam teşekkür ederim. Ya habire bana taşaklı adam dedirtmek için mi yapıyorsun bunu ya? Li adam. Aktaş adam. Tamam, Aktaş adam diyeceğim sana.
Gidiyoruz. Yarın görüşürüz. Görüşebilirsek. Hadi abi yardır beni yukarı.
Yavşak ya.
Benim de yükseklik korkusu var. Aa, bu ne oğlum? Bu nasıl bir görüntü? Bu ne ya? Aa! <laughs> Anacığım. Anacığım. Anam bunu izleyecek, evladım ne yaptın diyecek. Herkes küçülmeye başlıyor. Çok iyi. Bu kaç metre? Bak açılıyor alet, görüyor musun bak? Şuraya bağlı bütün sistemimiz. Burası aşağısı. Gitgide yükseliyoruz. Manzara dedik iyi güzel de olacak iş değil bu. Kaç metre bu? 15-16. Daha 15-16 metredeymişiz.
He, alttan da ip yapmışlar ki gerdir sallanmasın diye.
Bir bu kadar daha çıkıyoruz en az. O manzara çok iyi. Manzara bayağı iyi baksanıza. Aa! Şu an nasıl bir his biliyor musunuz? Böyle Luna Parklarda bazı aletler olur. Böyle sizi yavaş yavaş asansör yukarıya çıkarır sonra bir anda salar ya. Bu inşallah bir anda salmaz beni. <laughs> Yavaş yavaş çıkıyor, çok kötü bir his. Aa! Garip bir şeyler oluyor sanki ama. Bak bir tıkır tıkır falan ediyor bu ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. İnsanın hayatının 3 tane kablo ve bir vinçe bağlı olması. Abi bir şey diyeceğim. Çok mu yükseldik? Hayır, çok mu çok oluyoruz? Çok mu yükseğiz? Bence çok yükseğiz. Burası çok esiyor oğlum. Hava 20 derece fark etti. Bir şey diyeceğim. Bu aletin yanları keşke cam olmasaydı. Yüksekte olduğumu anlamayacaktım içine girdiğim zaman. Na bak böyle mal gibi oturuyorum ya. Ve yükselmeye devam ediyoruz. Bayağı yükseliyoruz ya.
Evet, bunun altına kırılmaz cam yakışırdı.
Bak böyle bir tık ediyor, bir şeyler oluyor böyle bir tık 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 falan oluyor böyle. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Allah'ım ne olur koru beni. Bir şey diyeceğim, bu çok aptalca ya gerçekten. Aşağısı görünmüyor, aşağısı abilerim. Abilerim aşağısı görünmüyor abilerim. Aa! Bir garip bir şey oldu yine, alet bir kendini. Bu gittikçe inceliyor bu alet, normal mi? Ucunun ucunun ucu çıkıyor çünkü. Allah'ım Allah'ım uzuyor. Uzuyor, yükseliyoruz. Daha ne kadar yükselebiliriz? Daha ne kadar yükselebiliriz? Manzara çok güzel. Dikkatimi dağıtmaya çalışıyorum. Abi olduk herhalde. Okey mi? Bir şey diyeceğim, bu alet çok dönüyor ve sallanıyor. Baksanıza şu an dönüyoruz full. Ne oluyor? Bir şey sallanıyor. Ne sallanıyor? Vinç sallanmıyor değil mi? Biz sallanıyoruz şu an değil mi? Yetmedi. Daha da yükseliyoruz.
Ulan şöyle videoları izlerken bile aklıma deprem falan geliyor ya. Bir de biri yazdı chatten Büyükçekmece'deymiş burası diye.
Ya ben evli bir adamım. Benim çoluğum çocuğum olacak ileride inşallah. Bugün düşersem olamayacak. Bir de aşağıda insanların kafasına da düşeceğim düşersem. Muhtemelen kendimle birlikte bir 4 kişi daha götürürüm diye düşünüyorum. Bakar mısın şu yüksekliğe? İnsanın yükseklik korkusu böyle yerlerde depreşiyor bence. Ben üşüdüm bile. Baya her şey oldu. Çok rüzgar var. Bayağı sallanıyor bu alet. Tamam
Lan niye çıktın o zaman? Ne bu ya? Çık işte. <laughs> Allah Allah.
mıyız? Evet, aşağı inebiliyormuşum artık.
Allah arayacağım söveceğim şimdi ya. Allah Allah ne çok... <laughs> Niye çıktın oğlum o zaman? Uzaydan atlamadın mı sen ya?
İniyorum.
Ay Allah'ım ya.
Bir şey diyeceğim. Hayatımda açık ara yaptığım en saçma şey. Yanları cam yapmayaydık bari. Çok fena burası. Dido anam Dido diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
<laughs> Dur bekle, dur bekle. Nerede lan Orkun? Çıkmasaydın o zaman. Niye çıkıyorsun? Çıkmasaydın yaz, çıkmasaydın yaz. Çıkmasaydın bağırın bağırın kızın. Küfür etmeyin ama. Sıçtık amına koyayım ya. Çok mu yüklendik ya?
Allah'ım. Bütün elim ayağım boşaldı, onu bir söyleyeyim öncelikle. Bakayım sağlam mıyım ben? Sağlam gibiyim. Şunlar beni bir şey olduğum noktada en kötü senaryoda tutacak diye umuyorum. Ben şu an hiç kıpırdayamıyorum.
Bak garibim nasıl kontrol ediyor.
Kıpırdamak da istemiyorum açıkçası. Şimdi sabitleniyormuşuz. Şu kameraların diğerlerini de yerleştireceğim. Ne oldu? Şimdi ilk saptadığım sıkıntılarla başlıyorum. Bir, çok rüzgar var.
Neler varmış? Tamam.
Alttan yukarıdan her yerden rüzgar alıyoruz. Alet sallanıyor. İnanılmaz
Bu arada <laughs> yani bir şey söyleyeyim mi? Az buz yükseklik değil ha. Harbiden az buz yükseklik değil.
midem bulanacak çünkü bu gerçekten sürekli sallanıyor havada olduğumuz ve çok fazla rüzgar olduğu için ki aşağıdan sabitlemiş olmamıza rağmen sallanıyoruz.
Ya oğlum işte 24 saat bir gece ya.
Birazcık şimdi oturmak ve rahatlamak istiyorum. Daha sonra yapacağım bir sürü şeyim var ama ya bir sakinleyeyim, bir alışayım. Buraya nasıl alışılacaksa ne bileyim artık da. Bu bayağı sallanıyoruz ya. Bence oradan da anlaşılıyor. Bence sallanıyoruz bayağı şu an. Gece daha da çok sallanacağız ve daha da soğuk olacak. Neyse uyku tulumum falan var da yani inşallah düşmem be. Şöyle şu bir anda böyle pup yapsa böyle ben bir anda aşağı düşmeye başlasam ben yere düşmeden bence ya kalp
Bu arada şunun harbiden dediği gibi bir şey olsa hiçbir şekilde koruyacak bir yanı yok.
Şu korumaz abi. Üstü çünkü ızgaralı. Paramparça yapar adamı.
Krizinden ölürüm ya da altıma affedersiniz yaparak ölürüm. Bütün tansiyonum yerlerde. Ne işim var benim burada? Git evine otur değil mi? Git gülmeme challenge çek yani. Git masa başı video çek. Ne gerek var? 40 metre şu an bir gökdelen civarı falanız bence.
<laughs>
Aşağı bakınca <laughs> elim ayağım boşalıyor. Bak en iyi taktik aşağı bakmayacaksın. Her yerde cam, nasıl
Korur abi, ipler aşırı sağlam. Hayır, onu demedim. Şimdi bu Orkun'a bağlı ya. Bu kafes kopsa, bir an aşağı düşse ne olacak? Orkun yukarı doğru fırlayacak değil mi? Doğal olarak ters kuvvet. Paramparça yapar adamı. Yani tam düştüğü an o ızgaraların içinde kalması lazım ki fışk diye deliksiz gitsin. Kıyma olur burada. Düşeceğini anladığı zaman üstüne çıkması lazım.
bakmayacağım. Neyse akşam olunca anlamayacağım bence yani neresi yüksek.
Kime diss attı ya? Enes'e niye atsın oğlum? Barışmadılar mı Batur'la?
Elim ayağım boşalıyor. Bak en iyi taktik aşağı bakmayacaksın. Her yerde cam, nasıl bakmayacağım? Neyse akşam olunca anlamayacağım bence yani neresi yüksek neresi alçak, o kavramı kaybedebilirim bence. Havanın kararmasına yakın zaten şu an. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oldu? Bir garip bir şey oldu. Her an düşeceğim gibi geliyor çünkü sürekli bir yandan aşağıdan çekiyorlar, geriyorlar, sabitlemek için bir şeyler yapıyorlar ve sürekli yok oluyordum. Evet, havamız bayağı kararmaya başladı. Şimdi ben burada bayağı oturdum. Yani biraz rahatlamaya ve buraya alışmaya bekliyordum ama burası alışılacak bir şey değil.
Ha, masa başı deyip bana attı diss.
Aa bak İstanbul'un bir kısmı orada, bir kısmı orada. Hala her yeri görüyoruz. Burası güzelmiş. Konum güzel. Lokasyon olarak güzeliz. Öncelikle bana moral motivasyon olması amacıyla Merve ile fotoğrafımı asacağım şuraya. Evet, ışığımı da kurdum. Hala mutsuzluğum 10 üzerinden 10. Hala korkum 10 üzerinden 10. Bu sefer camlar yansımaya başladı. Şimdi de öyle bir derdim oluştu. Bu ne abi, burası nasıl bir yer? Nasıl bir sürreal bir ortamdayım ya gerçekten. 40 metre yükseklikte cam bir fanusun, akvaryumun içerisinde benim ne işim var? Bari
Ya oğlum ne güzel adam eşinin fotoğrafını koydu. Niye hemen hanımcılık diyorsunuz ya? Ne kıskanıyorsunuz değil mi? Kıskanıyorsunuz. Yalnızsınız çünkü değil mi? Şuraya bir tane eşinin fotoğrafını koydu diye hemen hanımcılık hanımcılık. Ne güzel işte. Adam aşık olduğu kadının fotoğrafını koydu oraya. Ha yok yok. Yok. Evet yazıyorlar. <laughs> Evet kıskanıyoruz hanımcı.
tepesini yanlarını falan kapataymışız, rüzgar
Ama bu hanımcı diyenlerin hepsi 2 ay sonra manita bulduğu zaman hepsi hanımcı değil mi? Tamam aşkım. <laughs>
almayaymış. Ben burası çok sıcak olur diye düşünüyordum. Aksine bayağı soğuk oldu.
Şerefsizsiniz ya.
Şimdi üstüme bir tane kalın bir şey giyeceğim ve acıkmaya başladım. Aşağıdan yemeği nasıl alacağımı bilmiyorum. Yani bir tane uzun 50 metre bir prizim var. Ya prizi sallayıp ucuna poşet bağlayıp çekeceğim. Ya bir tane oltam var.
Drone'la getirsinler, drone'la.
Oltayla belki bir şey yakalamayı deneyebilirim. Bir şey yakalamak derken gidip balık tutmayacağım tabii burada yani. Aşağıdan poşet sallayacaklar, onu alacağım.
Çaycı 5 yaşındayım gibi açıkla diye bir kanaldan niye düşen asansörde son anda zıplasak ne olur diye video attın? 5 yaşındayım gibi açıkla.
Bu emniyet kemerini asla çıkartmıyorum tabii ki. Yatarken bile
Evet, gerçek alfalar hanımcıdır. Doğru söyledi bir arkadaş.
takılı kalacak bu. Ne olur ne olmaz. Nasıl üstümdeki yeni aldım Amerika'dan. Beğendiniz mi?
Nereye sıçacak? Oğlum adam gece boyu duruyor ya. Bokunu tutar herhalde. En fazla şişeye işer.
Yanımda süper bir aracım var. Dürbün. <laughs> Burada birazcık insanları keseceğim, iş yerlerini keseceğim, araçları keseceğim. Trafikte neler oluyor onları keseceğim. Oh. Keyif debezengi deniyor buna. Debezenk diye bir laf var TDK'de bilmiyorsanız.
Chat'te aşık olan biri bana aşkın nasıl bir şey olduğunu anlatabilir mi?
Aha, geçti kırmızıda. Yapıştır hocam cezayı.
Görkem bu.
Geçti kırmızıda. Şerefsiz. Şimdi bayağı uzağa görebiliyorum.
Aşkı kim anlatabilmiş oğlum, chatten biri anlatsın.
Gözümle göremediğim şeyi okuyabiliyorum bile yani. Aa.
Mantıklı, açıklanabilir bir şey değil ki.
Yalnız dürbünün şöyle bir sıkıntısı var. Dürbünle baktığın yerde sallanıyor alet sallandığı için, o yüzden çok mide bulandırıyor.
Sen hanımcı mısın? Bana mı sordun?
Yanda böyle bayağı aletli bir fabrikamsı bir şey var. Böyle garip garip aletler var içinde. Ahşap mı kesiyorlar? Ne yapıyorlar orada ya? Ha, şurada bir yer var. Orası da fabrika. Her yer fabrika burada. Tabii biz Beylikdüzü'nde olduğumuz için
Beylikdüzü'ndeymiş.
bana vakit geçirmem için bizimkiler
Abi şişenin ucu küçücük, nasıl yiyecek? Kardeşim şişenin körüklemesine, dibine kadar sokmasına gerek yok. Önüne tampon yapsa, çizgisi içeri baksa olur zaten. Allah Allah ya, hiçbir şişe işemedin oğlum ya. İnanılmaz bakış açılarınız var yani. Ne yapacak adam? Şişenin içine, dibine mi sokacak çükünü? <laughs> Hayret bir şey ya, kafayı yiyeceğim abi. Nasıl bakış açısı ya?
oyuncak bir tane drone uygun görmüşler. <laughs> Şimdi burada bunu uçuracağım. Ben böyle ibibik drone mu deniyor bunlara? Ufacık. Nasıl uçacak lan bu gariban? Deneyelim. Açtım. Buranın içinde uçurmam lazım. Buradan çıktı mı bu yok olur. Bu rüzgar hayatta dayanamaz. Nasıl uçuyorsun sen?
İşemeyi öğretti değil abi. Estağfurullah. Çiş yapmayı ben öğretecek değilim herhalde amına koyayım. Ama çok basit bu. İşemek istediğin alanın ucunun illa pipinin ucu kadar olmasına gerek yok. Yani oraya nişanlayabilirsin. Böyle küçük bir temasla şunla işersin. Çişiniz geldi damacana aramayın yani.
Öyle bir sallanıyoruz ki. Keşke böyle bir sallanıyor olmasak gerçekten. Şimdi yemek gelmiş, telsizden haber verdiler bana. Ne yapacağım? Bir tane oltam var. Oltanın ucuna priz bağlayacağım ki elektrik ihtiyacım da var.
Ya tuvalet kağıdı asmış bir de buraya.
Burada telefonu vesaire şarj edebilmek için kamera ekipmanlarını. Oltanın ucuna prizi bağlayıp oltayı aşağı sallayacağım. Prizi çıkaracaklar, oltanın ucuna da yemeği koyup bana verecekler diye umuyorum.
Tamam, pisleştiniz şu an.
Bakalım yapabilecek miyim bunu? Daha saçma bir şey yapmamış olabilirim gerçekten ya. Yani bunu nasıl yapacağız? Şöyle kısa uzatacağız gibi mesela. He.
<laughs> Ya. Çiş muhabbeti açtınız, aklıma gene garip garip şeyler.
Hadi bakalım hayırlısı. Çekiyorum ben bunu.
Çok büyük bir balık tutmuşum ve şey yetmiyormuş gibi şu an. La bırak.
O çok çişin geldiğinde böyle koşarsın tuvalete. O boş vermişliği vardır ya onun. Bir koyarsın böyle 8 farklı açıdan çıkar o. <laughs> Neresini tutturacağını şaşırırsın. Biri güneye bakıyor, biri kuzeye bakıyor, biri havaya bakıyor. <laughs> Hatırladın değil mi o anı? O çok kötü bir an ya. Böyle tekrar tutarsın, bir musluğu kapatırsın. Ulan ne yapacağım falan diye çok kötü. Erkekler arası muhabbetti kızlar, kusura bakmayın.
Oltayla olmadı, kabloyla geri çekeceğim. <laughs> Ne kadar saçma bir şey. İpimiz niye yok yani?
Orkun ne yapıyorsun ya? <laughs> Adam olta çıkardı ya.
Yemeğim geldi. Neyim var hiçbir fikrim yok. Hiç vallahi yemek ayrımı yapacak bir modda da değilim zaten.
Oh.
Sürekli sallanıyoruz. Böyle midem felaket. Felaket, felaket, felaket.
Bankaya işeyen kadın değildi o. Sahilde taşa işeyendi o. Çıpıtak hareketiyle.
Bu kız bir
Abi sen YouTube için böyle yapıyorsun. Az çakal değilsin. Ha? Ne YouTube için yapacağım oğlum? Ha, işim gücüm yok amına koyayım. Planlayacağım onu. YouTube için şey anlatacağım. Amına koyayım. Öf. Ne önemli bir şey. Oğlum adam çiş anlattı. Dörde ayrıldığını anlattı. YouTube'a koy 2 milyon izle. Manyak mısınız oğlum siz? <laughs> Af buyur.
afet afet çöp şiş dürüm. Fav yemeklerimden biridir vallahi. Leş gibi soğan kokacağım da Allah'tan biri yok. Asıl Allah'tan kameradan koku gitmiyor. Koku gitse felaket olurmuş. Ha. Şimdi biliyorum siz de merak ediyorsunuz bu adam nereye diye. Yanımızda bir portatif tuvalet getirdik. Bu tip ihtiyaçları görmesi amacıyla. Portatif tuvalet. Hiç sevmediğim bir iş ama yapacak bir şey yok yani. Sabah bu dolu olacak. Anam pis bir iş bu ya. Bunu da çekmeyeceğim artık. Çüş. Evet geldik şimdi. Havamız geç olmaya başladı.
Aa, <laughs> sıçıyor sandım.
Yatağımı yapacağım ama işte yatak buraya çapraz yapmam <laughs> gerekiyor yatağı. Çünkü burası 1.70'e 1.70 içerisi.
Oo.
Guys, ne yapıyorsunuz? Valla durumlar felaket oldu. Sürekli bir sallanıyoruz, bir titriyoruz. Rüzgar felaket gerçekten. Rüzgar akşam hava karardığından beri artmaya başladı. Bu herhalde. Kumda öldü. Be. <laughs> Ya. Keyifliydi, değişik. Size bay bay dedik, vermek istemiyorum.
Bence güzel bir anı ya. Denenir yani. Bir de bir şeye sadece bak.